Sessiz selam millet. YouTube ne yavaş gelişen kanalına, Prenses Kız Aydan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir slime testi yapacağız. Slime testimizde ise duş jeli böyle fıstıklı fıstıklı Hindistan cevizi, ceviz mi ne bu? Ve kap şampuanından biraz da kötü olursa badem sütlü sıvı sabun yapacağım. Ve boraksımız ve iki tane de simimiz. Güzel. Ve bir tane de kasemiz var. Neden su oldu ya? Kasemiz için su oldu ama malzemeyi göstereyim. Kasemi gidip düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, kasemi yaptım. Şimdi birinci şu parmak kuşçuğunu yapacağım. Var mı ki şurada da? Tövbe tövbe, yok ki şunlar. Hey. Nasıl da yaptı ya. Vay be. Bundan hemen kendini biraz göstermeye başladı. Şu biraz kendini gösterdi. Güzel bir kokusu var. Bakın arkadaşlar, içinde biraz su vardı. Oo. Biraz kendini gösteriyor biraz. Tık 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 kırmızı yapacağım. Biraz gitti. Bir dakika. Bakar mısınız? Yani artık ben boraks olmadan bu slime oluyor. Biraz sanırım. Olsun ya. Çilek gibi olacak. Biraz daha bundan dökeceğim. Tamam, sessiz ol. Çekilsene bir kardeşim. Çekilsene bir kardeşim.
Evet. Vay, kendini dönmeye başladı. Arkadaşlar biraz da sim dökmek istiyorum ben. Hangisini dökeceğim? İkisini de dökeyim yoksa birini dökeceğim. Buna hangisi gider? Bence şu. Birazcık dökeceğim. Birazcık ondan, birazcık bundan. Bir dakika. Arkadaşlar. Nereye döküyorum? Rica etsem. Sessiz. Kendi slime yapacaksın, ondan slime olmuyor. Şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar evden ses gelebilir. Aldırmayın siz. La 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 la. Ay. Çok döktüm. Ses duyuyorum. Rica etsem gidebilir misiniz? Arkadaşlar bakın şu slime'ın güzelliğine. Karıştırın, karıştır, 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 karıştır. İkisini koymak güzel fikir değildi. Vay be. İsterseniz siz dökebilirsiniz. Ben döktüm sim. Birazcık da boraks dökeceğim. Boraks çok kaçırmamak lazım. Slimecik olmuyor. Rica etsem sessiz. Arkadaşlar bir test. Suzi, Suzi. Olmuyor. Bu test dedik, bağrımıza bastık. Biraz şundan dökeceğim. Kendim biraz toparladı gibi ya.
Arkadaşlar bu test olmazsa ta o sefer anneannem geri gideceğim. O zaman tutkal da alacağım. Tıraş köpüğü de alacağım. Allah seni kahretmesin. Belki elma alabilirim biraz. Elime boraks dökeceğim. Olmuyor ya. Olmuyor ya. Salak slime. Arkadaşlar olmadı, videomu şurada kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Şuna damlaya bakın ya. Neyse bay bay. Görüşürüz. Kanalıma like atın ve abone olun. Bir dakika. Nasıl kapatacağım şimdi ben bunu? Kapattım.